Estergon, Estergon, yedi krala saray olan Estergon. Biz seni Nemçe illerine Allah emaneti edip verdik. Ve işte şimdi geri almaya geldik. Serhaddin hali böyledir. Yiğit başından kan eksik olmaz. Rumeli gazileri kelle verilir, kal'a verilmez.
Evet, kıymetli izleyiciler, yanımda bir asker uşağımız daha var. Hoş geldin asker uşağımız. Kendini bir tanıtır mısın?
Adım Osman Öztoprak. Badiklerin Kazım'ın oğluyum.
Evet. Birliğin neresi dağıtım yerin?
Isparta Merkez Piyade.
Evet, Isparta merkez. Sanırım bize telefonla ulaşan bir kardeşimiz vardı. Evet, biz aşçı dediğimiz Mehmet Ali Özkaran kardeşimizin oğlu. Yeğenimiz Muhammed Mustafa Özkaran. Bir arkadaş daha var. Isparta'ya giden bir kardeşim daha var. Bunu da burada hatırlatmak istiyoruz. Evet, Osman'cığım, sevdiklerine mesajın var mı?
Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Haklarını helal etmesi istiyorum.
Etmesini istiyorsun. Bütün sevdiklerine selam ve saygılarını sunuyorsun diyorsun.
Selamlarımı sunarım. Evet.
Oldu Osman'cığım. İnşallah sağlıcakla git gel diyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Evet değerli ziyaretçilerimiz, değerli izleyicilerimiz. Yanımda bir asker uşağımız daha var. Hoş geldin asker uşağımız. Kendini bir tanıtır mısın?
İsmim Ahmet Ağaoğlu, Hatip'in Basri'nin oğluyum.
Hatıp'ın, Basri'nin, Hatip amcanın, Hatip Ahmet amcanın Basri'nin oğlusun.
Evet hocam.
Senin birliğin neresi?
Birliğim Amasya Çavuş Talimgahı.
Amasya. Evet, ikinci askerimizi gönderiyoruz Amasya'ya. Hem de çavuş olarak gidiyorsun.
Evet hocam. Evet hocam.
Çavuş aday adayı gidiyorsun. Talimgaha gidiyorsun. Bir sevdiklerine mesajın var mı Ahmetciğim?
Tüm dişli halkına, dışarıda kalan tüm dişlere sevgimi saygılarımı sunarım hocam.
Evet. Evet, gurbetteki, dişlimizdeki bütün dişlilere selam ve saygılarını sunuyorsun. Oldu Ahmetciğim, sana da başarılar dileriz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun hocam.
Sağlıcakla git gel.
Ben teşekkür ederim hocam.
Evet değerli izleyiciler, yanımda bir asker uşağımız daha var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kendini bir tanıtır mısın izleyicilerimize?
Ben Ekrem Karakoç, koca olanların Kemal'in oğlu.
Evet, oğlusun. Evet Ekremciğim, senin dağıtım yerin neresi?
Balıkesir bakın.
<coughs> Balıkesir Bakım. Bekle Balıkesir, ben geliyorum diyorsun değil mi?
Evet.
Sevdiklerine mesajın var mı?
Var.
Var. Söyle bakalım mesajını.
Türkiye'deki ve Avrupa'daki tanıdıklarıma selam söyle.
Bütün tanıdıklarına selam ve sevgilerini söylüyorsun. Evet. Çok teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Ben de teşekkür ederim.
Ekremciğim. Sağ ol.
Evet değerli izleyiciler, yanımızda bir asker uşağımız daha var. Sanırım bu asker uşağımız gurbetten geldi.
Evet.
Kendini bir tanıtır mısın?
İsmim Mustafa Çelik. Efe'nin Çoruğ'un Mehmet Çelik'in oğluyum.
Efendim Corun Mehmet Çelik'in oğlusun.
Evet.
Evet. İzmir Buca'dan geldin.
Evet, İzmir Buca'dan geldim.
Dişli'yi izliyor muydun daha önce?
Genellikle buraya geliyorum.
Geliyorsun.
Siteden de takip ediyorum yani.
Siteden de takip ediyorsun.
Evet.
Dişli'yi özlüyor musun dışına çıktığında?
Tabii özlüyorum.
Özlüyorsun.
Sonuçta yani burası bizim memleketimiz. Evet.
Memleketimiz değil mi? Sen de asker uşaklarımızın içine katıldın.
Evet.
Onlarla birlikte hareket etmek, aynı coşkuyu birlikte yaşamak için buradasın.
Evet.
Evet, senin birliğin neresi?
Birinci Komando Tugayı Kayseri.
Oo, ne güzel bir komandomuzla Kayseri'ye gidecek. Senin sevdiklerine mesajın var mı?
Öncelikle buradan Dişli kasabasındaki tüm
Sevdiklerine.
sevdiklerime selam söylüyorum buradan. Bir de İzmir'de, Buca'da arkadaşlarıma, aileme, herkese bir kucak dolusu sevgilerim.
Seni seven herkese kucak dolusu selam diyorsun.
Evet. Evet.
Evet, komandomuz inşallah yüz akıyla o da gidecek. Başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.
Oldu, biz de teşekkür ederiz Mustafa'cığım. Değerli izleyiciler, yanımda bir asker uşağımız daha var. Evet, hoş geldin asker uşağımız. Yüksek sesle bir kendini bir tanıtır mısın izleyicilerimize?
İsmim Celal Dallal. Taytan Ahmet'in oğluyum.
Senin birliğin nereye çıktı?
Manisa Merkez.
Manisa Merkez. Evet, bekle Manisa bir askerimiz daha geliyor. Senin sevdiklerine mesajın var mı?
Dışarıdaki tüm Dişli halkına selam yolluyorum.
Bütün merkezdeki, dışarıdaki ve bütün sevenlerine selam ve saygılar sunuyorsun.
Selam yolluyorum.
Evet Celal'cığım, sen de bizim öğrencimizsin değil mi? İnşallah sağlıcakla git gel diyoruz. Çok teşekkür ederiz Celal'cığım. Sağ olasın. Evet kıymetli izleyiciler, yanımda bir asker uşağımız daha var. Hoş geldin asker uşağımız.
Hoş bulduk hocam.
Kendini bir izleyicilerimize tanıtır mısın yüksek sesle?
Ben Bekir Mutlu.
Evet.
Mustafa Mutlu'nun oğluyum. Lakabıyla Teke Çakır'ın Hacı'nın.
Evet, merhum Teke Çakır amcanın hacının oğlu Mustafa. Evet Mustafa'cığım, senin birliğin neresi? Nereye çıktı?
Benim birliğim 1. Komando Tugayı Kayseri.
Oo, bir komandomuz daha var. Evet. Bekle Kayseri Komando. Bekir Mutlu geliyor diyoruz. Sevdiklerine mesajın var mı Bekir'ciğim?
Sevdiklerime buradan selam gönderiyorum.
Bütün sevdiklerine.
Bütün sevdiklerime.
Avrupa'da falan var değil mi arkadaşlar?
O var.
Var. İstanbul'da da var herhalde.
O var var.
Evet. Evet. Sana da başarılar dileriz. Komando askerimiz. Teşekkür ederiz. Başarılar.
Ben de teşekkür ederim hocam.
Evet sevgili izleyiciler, yanımızda bir asker uşağımız daha var. Evet asker uşağımız, hoş geldin.
Nasıl?
İyiyim hocam.
İyisin değil mi? Bir kendini tanıtır mısın?
Ben Mevlüt Gümüş, Vedat Gümüşoğlu'yum.
Yani Yüzügüllü'nün Ahmet'in torunusun.
Torunuyum. Torunuyum. Evet.
Yani Mevlüt, namı diğer Mevlüt Gümüş. Sen nereye çıktı askerliğin?
Isparta Merkez Piyade.
Isparta Merkez, piyade. Herhalde 3 tane oldu herhalde değil mi?
3 tane.
3 tane oldu. Senin sevdiklerine mesajın var mı Mevlütçüğüm?
Tüm Afyonlara selam gönderiyorum.
<clears throat> Tüm Afyonlara ve dişlilere hepsine.
Evet.
Hepsine. Bütün sevdiklerine de selam söylüyorsun.
Hepsine hocam.
Ne kadar güzel. Mevlütçüğüm sende bazı hünerler varmış duyduğuma göre arkadaşların. Senden özellikle Ferdi'den bir parça istediler.
Söylerim hocam.
Sıran gelmişken bunu da şöyle gururla bir söyle bakalım. Seni izleyelim.
Tamam.
Evet, izliyoruz. Mevlüt Gümüş, Ferdi Tayfur'dan parçalar.
Söyleyeyim mi hocam?
Başla.
Varlığının tiryakisi, yokluğunun delisiyim.
Bağırabilirsin. Yüksek ses.
Beni senden mahrum etme, gözlerinin hastasıyım. Sevgim yüce dağlar kadar, içerimde volkan kaynar. Bilemezsin sen küçüğüm, sevdalılar beni anlar.
Çok güzel. Mevlütçüğüm herhalde duyduğuma göre bir alkış rica ederim ya bu arkadaşlar. Evet, Mevlüt'ün başından da bu olay geçmiş herhalde. Bu bizde bu geleneksel bu hatıra basma işi. Değil mi?
Evet hocam, hatıra bastırdım.
Nasıl oldu? Sen hatıra mı bastılar?
Hocam ben Cumali'yi bastırdım. Cuma
Cumali'yi. Cumali'yi bastırdın.
o da ben bastırdım.
O da seni bastırdı. Nasıl?
Gece. Bir de yağmur yağıyordu hocam.
Yağmur mu yağıyordu?
Ta Lisan Çeşmesi'ne.
Bizim Macun Çeşmesi'ne.
Evet hocam, evet.
Macun Çeşmesi'ne basmışlar Mevlüt'ü. Nasıl, soğuk muydu su?
Ya soğuk değil de hocam, sadece bir yer üşüdüm sadece.
Hani hatıra girdiğinde biraz sıcak mıydı hava?
Hava su iyiydi, ılıktı.
Su iyi miydi? Çıktığında mı üşüdün?
Çıktıktan aşağıya varasıya üşüdüm ben hocam.
Yani insan bir palto verir gençler ya. Tamam, suya bastınız. Arkadaşınızı üşütmeyin ya.
Sabunu verdik hocam.
Değil mi?
Evet hocam.
Üşümedin değil mi sen?
Ya.
Hazır asker üşür mü ya? Asker üşümez.
Üşümez hocam.
Asker aç da kalsa açlığa dayanır değil mi?
Evet hocam.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Bu badireyi de atlatmışsın. İnşallah komando olursun. Bu tür zorlukları da aşarsın diyoruz.
İnşallah.
Mevlüt'e ben bir alkış daha istiyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet kıymetli izleyiciler, yanımızda bir asker uşağımız daha var. Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Kendini izleyicilerimize tanıtır mısın?
Evet hocam. Ben Teğmenoğlu Nadir'in oğluyum. Efe Nadir derler. İsmim Muammer Düzyatan.
Efe Nadir.
Evet.
Muammer Düzyatan'ın oğlusu. Muammer Düzyatan.
Evet.
Evet, Nadir'in oğlu Muammer Düzyatan.
Evet.
Muammer'cim, senin dağıtım yerin neresi?
Efendim hocam.
Belli değil herhalde, değil mi?
Evet. Benim dağıtım yerim belli değil hocam.
Hı.
Çünkü 2 yıllık ön lisans okuyordum. Bu arkadaşlara yetişemedim.
Evet.
Tabii o üzücü bir neden.
Evet.
89'a 2 tertip. Mayıs 21'de gideceğim.
Evet. İkinci tertip olarak gidiyorsun Mayıs.
Evet. Direkt 2 tertip evet.
Evet, yani bu asker uşağımızın birliği sanırım Nisan aylarında falan belli olacak.
Yani. Evet hocam.
Evet, sen de bu güzelliği, bu birlikteliği tatmak için, bunlar da senin sınıf arkadaşların, arkadaşlar genelde.
Evet. Çoğusu arkadaşlarım.
O zevki, o birlik beraberlik duygusunu hep birlikte yaşayalım diye onların arasına katıldın.
Evet.
Ne mutlu.
Yine de ayrılmadım hocam arkadaşlarımdan.
Evet.
Ya illa ki kendi tertibim olması gerekiyordu. Yaşıtlarımla iyi anlaşacağımı düşünerek bunlarla beraber oldum yani.
Çok güzel. Evet değerli izleyiciler, değerli asker uşakları, hakikaten askerlik hatıraları hiçbir zaman unutulmaz. Askerliğin başlangıcındaki bu birliktelikler hiçbir zaman unutulmaz. Bundan sonraki hayatınızda da bu arkadaşlığı, bu kardeşliği pekiştirin. Selamınızı eksik etmeyin aranızdan. Birbirinizin hatırını her zaman sorun. İyi günde, kötü günde onlarla birlikte olun. Onların sevinçli anlarında yanlarında olun. Üzüntülü anlarında onların üzüntülerini paylaşın. Bu duygu çok güzel bir duygu. Askerlik şerefli bir meslek ve asker arkadaşlığı onların gelecek adına bıraktıkları en güzel izlerden birisi olacak. Evlatlarına da bu birliktelikleri, unutulmaz birlikteliklerini, anılarını anlatacaklar. Onlarla paylaşacaklar. Hayatın başlangıcındasınız. Bundan sonraki süreçte artık gençlikten sonraki bu evre yavaş yavaş aranızdaki uzaklaşmalara tabii olarak neden olacak. Çünkü bundan sonra meslek seçiminiz olacak. Hepiniz ayrı ayrı mesleklere gideceksiniz ve kiminiz evlenecek, evli olanlar var ama evlendikten sonra artık çoluk çocuğa kavuşacaksınız. Onlarla beraber olacaksınız. Bu birliktelikler unutulmayacak, yaşatılacak.
Evet hocam.
İnşallah daha güzel anılarla birlikte döneceksiniz askerden. Alnınızın akıyla döneceksiniz.
İnşallah.
Kasabamıza yakışır, Türk milletinin her türlü geleneğine, töresine uygun, Bir yaşantıyla askerlikten ayrılacaksınız. Her zaman dürüstlüğü, çalışkanlığı, vatan sevgisini en önde tutarak inşallah yüzünüzün akıyla askerlik görevinizi yerine getireceksiniz. Sanırım önümüzdeki hafta ayın kaçındaydı şeyiniz?
Ayın 15'i pazar günü hocam.
Ayın 15'i pazar günü de asker uşaklarının gecesi var değil mi?
Evet, asker gecemiz var.
Nerede olacak bu asker uşaklarının gecesi?
Asker uşaklarının gecesini hocam kış mevsiminde bulunduğumuzdan dolayı Aydın Düğün Salonu'nda yapmayı düşündük.
Evet. Evet. Evet, görüştünüz değil mi?
Tabii görüştük. Başkanımız olsun, belediye başkanımız olsun yardımcı oldu sağ olsunlar.
Evet. Evet, evet. Onlarla hep birlikte inşallah Aydın Suyun salonunda da güzel bir şekilde bu geceniz de gerçekleşecek.
Evet hocam.
Çok güzel, çok güzel. Şimdiden başarılar diliyoruz. Onun için herhangi bir hazırlık yaptınız mı başkanım?
Teşekkür ederim.
Bir gelir misin buraya? Biz seni de şöyle alalım. Şöyle aramıza veya şuraya gel. Şuraya gel.
Evet.
Evet. Kamerayı biraz alamazsak şey yapalım. Şöyle otur bakalım. Bir asker uşaklarımız adına neler hazırlandınız ya? Neler yaptınız?
Vişne sularımızı getirdik hocam.
Vişne suları gelmiş. Evet.
Üstlerine numaralarını vurduk. Hediyelerimizi paketledik.
Ha, çekiliş numaraları var.
Evet, hediyelerimizi paketledik.
Hediyeleri de paketlediniz.
Ağır hayvanları hani sahiplerini almaya başladık.
Artık ben şurada çok güzel bir ses duyuyorum. Güvercin var herhalde değil mi?
Evet hocam.
Evet hocam.
Barış'ın güvercini, savaşın kartalı diyor değil mi?
Evet. Evet.
Güzel bir şiirde pasaj. Gerçekten de güvercin temiz bir hayvan. Çünkü güvercini hiçbir zaman saflığın, temizliğin ve özellikle de Peygamber Efendimiz'i Hira o mağarada korumuştur değil mi? Ebu Cehil ve ordusundan, müşriklerden korumuştur.
Evet hocam.
Hemen oracıkta yumurtlamıştır. Ve orada yumurtladığı için de Peygamberimizi ölümden kurtarmıştır değil mi?
Evet hocam.
Evet, diğer örümcek ağlarının örülmesi bir tarafa, evet, o şeyin de, güvercinin de, evet, gerçekten masum melek bizim için çok kutsal.
Güvercin çok güzel hayvan hocam. Melek gibi hayvan yani.
<clears throat> Güvercinleri koruyalım diyoruz. Oldu. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
İnşallah yüz akıyla bitirirsiniz.
İnşallah hocam.
Hocam ben gurbetteki akrabalarıma bir selam söylemek istiyorum.
Gönder, gönder, gönder.
Buradan Belçika Gent'teki halama ve enişteme çok selamlarımı sunuyorum. Bir de Adana Ceyhan'a selamlarımı sunuyorum.
Evet.
Bir de gurbetteki arkadaşlarımıza ve gurbetteki dişlilerimize selam ve saygı sunuyorum. Haklarını helal etmesini diliyorum. Gecemize bekliyoruz yani.
Evet.
Hepsini de.
İnşallah, inşallah diyoruz. Teşekkür ederim.
Oldu. Ben teşekkür ederim hocam.
En büyük asker bizim asker!